Herkes kemerlerini bağlasın. Düşüyoruz.
Yardım edin! Yardım edin! Ne iyi ettik değil mi? Bugün hava güzelmiş. Evet evet. Doğada vakit geçirmek bana çok iyi geliyor. Hmm, temiz hava bana da çok iyi geliyor. Bu ses de ne? Olamaz Asu'yla. Uçak düşüyor. Yok canım, ne düşmesi? Uçuyordur o. Hayır uçmuyor, düşüyor. Bir şeyler yap Marinette. Tamam. Olamaz. Hadi. Yardım edin.
İmdat!
Oluyor. Hadi.
Ah, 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 ah. İndik.
İyi misiniz? İyi misiniz? Ay, kurtulduk. Herkes iyi mi?
Evet evet iyiyiz. Hayatımızı kurtardınız. Çok teşekkür ederiz.
Bir yeriniz acımıyor değil mi?
Ay yok yok acımıyor.
Tamam, ben size bir su vereyim. Buyurun biraz su için.
Teşekkür ederim.
Şimdi de sizi şu uçaktan çıkaralım. Ay, ben biraz üşüyorum. Çok korktunuz, ondan olmalı. Durun hemen bir üstünüzü örteyim. Peki sizce bu kaza nasıl oldu?
Ee, yüksek irtifada uçarken karşımıza kuş sürüsü çıktı. Ama çok tuhaf kuşlardı. O kadar yükseklikte daha önce hiç görmedim.
İlginç. Hmm. Birisi akumalanmış olabilir. Benim bunun peşine düşmem gerek. Uğur böceği, dikkatli ol. Tamam. Herkes güvendeyse ben yetkililere haber vereyim. Size çok teşekkür ederiz. Ne demek? Arkadaşlar bunu kim yapmış olabilir? Neyse, haber vereyim. Neydi numaramız? bir, bir, iki, yüz on iki. Görüşürüz.